Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu dersimde sizlere bundan önceki ilk dersimde olan Motion Tween'den farklı olan Shape Tween özelliğini göstereceğim. Flash programımızı açıyoruz. Flash Document diyoruz. Evet. Şimdi sizlere bir kare çiziyorum arkadaşlar. Karemizi çizdik. Herhangi bir istediğiniz bir frame'e sağ tıklayıp Insert Keyframe diyoruz. Ve animasyonumuzun bitiş noktasını belirliyoruz. Ben bu köşeyi belirliyorum. Evet. Gördüğünüz üzere burada F8'e tıklayıp Movie Clip yapmadım arkadaşlar. Yani şunu demek istiyorum sizlere. Herhangi boş bir yere tıklayarak bundan önceki dersimde, yani ilk dersimde motion yapmıştık. Şimdi shape yapıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi animasyonumuz Shape Tween ile oluştu. Bu Motion Tween ile Shape Tween arasındaki farklar bu vektörel çizimdir arkadaşlar. Bir tane de Motion Tween yapalım arkadaşlar. Arasındaki farkı göstereceğim. Yani Motion Tween'e, pardon, Shape Tween'e filtre ekleyemezsiniz. Çok pardon arkadaşlar, yanlış yaptım. Tekrardan New. Bu arada arkadaşlar File menüsünden New derseniz size bir yeni Flash doküman sayfası açar. Evet, açmış bulunuyoruz. Yeni bir kare yapıyoruz. Üzerine çift tıklayarak F8'e basıp Movie Clip deyip OK'ye basıyoruz. 20. frame'e girip Insert Keyframe deyip animasyonumuzun bitiş noktasını belirliyoruz. Ve burada Motion diyoruz arkadaşlar. Evet, animasyonumuz gördüğünüz gibi oluştu. Buna ek olarak ne gibi özellik verebiliriz Motion Tween hareketlerine? Yani biterken ne gibi özellik, efektler verebiliriz? Tıklıyoruz son haline. Buradan filtre bölümünden Glow diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkasında bir kırmızı hareket aldı. Bunu arttırabilirsiniz. Değişik efektler verebilirsiniz. Rengi değiştirebilirsiniz. Ben mavi yapıyorum. Daha başka özellikler de ekleyebilirsiniz. Drop shadow, gölge ekleyebilirsiniz. Arttırıp düşürebilirsiniz. Şöyle ben arttırıyorum daha belli olması için.
Ctrl Enter dediğimizde animasyon ilerledikçe son haline yaklaşan özelliği almaktadır. Fakat bunu Shape Tween'de yapamazsınız arkadaşlar. İsterseniz deneyelim. Son haline tıklayalım. Filtre diyelim. Bakın eklettirmiyor arkadaşlar. Fakat Motion Tween'de üstüne tıkladığınız zaman filtreye artı dediğiniz artı butonuna tıkladığınız zaman istediğiniz efekti verebilirsiniz. Bu efektlerin nasıl silindiğini merak edebilirsiniz. Buradan Remove Filtre diyerek silebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu dersimizde bu kadar. Hoşça kalın. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu dersimde sizlere bundan önceki ilk dersimde olan Motion Tween'den farklı olan Shape Tween özelliğini göstereceğim. Flash programımızı açıyoruz. Flash Document diyoruz. Evet. Şimdi sizlere bir kare çiziyorum arkadaşlar. Karemizi çizdik. Herhangi bir istediğiniz bir frame'e sağ tıklayıp Insert Keyframe diyoruz. Ve animasyonumuzun bitiş noktasını belirliyoruz. Ben bu köşeyi belirliyorum. Evet. Gördüğünüz üzere burada F8'e tıklayıp Move Clip yapmadım arkadaşlar.